Evet.
Evet. Uzun yoldan geldik. Uzun yolda böyle bir bize cilvesi oldu. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Nasıl geçeceğiz Osman? Yani sen YouTuber adamsın.
Vallahi bilmiyorum.
Yani sporcu adamsın. Atlayacak mıyız, zıplayacak mıyız?
Burada karşıya zıplayabilir miyiz?
Nasıl geçeceğiz? Benim bir önerim var.
Ha.
Su soğuk olabilir ama bakın, ayakkabıları, çorapları çıkarıp paçaları sıvarsak, dere ne de olsa paçaları sıvayalım.
He.
Değil mi? Dereyi gördük, paçaları sıvayacağız yani.
Geçeceğiz.
Öyle geçeceğiz.
Oğlum dereyi
Derinliği de diz boyu falan. Şurasını bilmiyorum. Burası diz boyu falan.
şu bak şuradan geçebiliriz.
Evet.
Ayağımız kayarsa yandık.
Yürüyeceğiz işte ya. Biraz soğuk ha, soğuk su. Elektrik atmış olacağız. Onu düşün.
Tamam hadi birimiz geçsin o zaman.
Ya vücut elektriğimizi atmış olacağız yani.
Ömer nasıl geçeceğiz şimdi?
Önce ben mi yapayım yani?
Vallahi önce sen geç sonra ben geçeyim.
Ama bir ihtimal daha var. Belki şuradan dar yerlerden geçebiliriz. Belki şuradan oradan. Nereye geçeceğiz yani? Tamam, ben geçiyorum Osman.
Vallahi kaldık burada. Ciddi misin?
Evet. Ne yapacağız?
El...
Geri mi döneceğiz?
İyi de paçaya geçikle burası.
Ha? Bak, geçmeyen yerden geçmeye çalışacağız. Olursa olur, olur. Olursa <laughs> oraya kadar geçeriz.
<laughs> Olmazsa da <laughs> olur oraya kadar.
Olmazsa geri döneriz.
Ha, la bebeğe bak la.
Kısa. Osman bırak bu işleri ya.
Ya tamam da ben nasıl geçeceğim? Allah geçiyorsun lan.
<laughs> Ah. Çok soğuk.
Eyvah eyvah.
Dondu ayaklarım. Osman ayaklarım dondu.
İyi de karşıya geçmen lazım. Oradan mı geçeceksin?
Ayaklarım dondu ama.
Yapacak bir şey yok.
Oh.
Fikir senin de. Çabuk geç karşıya çabuk.
Oh.
Ya çabuk geç yoksa var ya daha çok donar.
Ayaklarım dondu.
Ayakta hipotermi olacak. Geç karşıya sıra bana gelecek.
Gidelim. Orası kısa. Mesafeyi kısaltmamız gerekiyor. Kısa mesafeden gideceğiz.
Tamam hadi bakalım.
Kısa, evet. Ama önce şuraya geçmem lazım. Evet. Burada dikenler var. Bir saniye. Bir saniye, evet. Burada.
Nereden geçiyor? Ya bu derede nereden çıktı? Bu kadar yüksek değil de bu ya. Ömer bu dere bu kadar yüksek değil de. Eyvah eyvah soyunacağız vallahi billahi burada.
Evet.
Bak götürmezse bizi geçebiliriz.
Hadi geç. Sen geçersen ben de geçeceğim.
Ayakkabıları karşıya atsam mı ki acaba?
Elinde dursun, elinde.
Burada fark var evet.
E orada kısa yoldan geçebilirdin ya. Orada dolaştı.
Mesafe kısa.
Evet, sıra bende galiba.
Ayaklarım dondu.
Aynen.
<laughs> Ayaklarım dondu.
Sıra bende sanırım.
Ayaklarım dondu. Geçtim. Kafayı
Eyvah eyvah.
Ya.
Sıra bende Ömer. Eyvah eyvah. Elimizi alacak. Ayakkabılarımızı çıkartalım. Geçeceğiz karşıya. Mecburen. Vallahi. Bir elimde ayakkabı, bir elimde telefon. İnşallah düşmezsek geçeceğiz karşıya. Hadi bakalım. Ömer geçiliyor değil mi?
Aha.
Oğlum vallahi bir düşersem telefon da gider, ayakkabı da.
Oraya geç, oradan oraya geç. Burası derinleşiyor o yüzden. Gireyim. Suyu göremedim. Bak suyu ayırmış oluyor ki burası kalır. Oradan oraya geç. Çoraplarını düşünme.
Eyvah. Allah.
Hayır tutsana.
Islattık suyu ya.
Yani dediğim dedim de çorabı niye kullanmıyorsun?
Islattık da ayakkabıyı da ıslattık biraz. Of, ayağım dondu.
Geç geç oraya geç. Hızlı bir şekilde. Oradan geçebilirsen oradan geç.
Geçerim ya. Adam.
Gel gel bu tarafa gel. Gel böyle gel. Gel gel. Gel gel. Gel bu tarafa. Gel.
Oo.
Tamam geçti zaten.
Allah, dondum.
Gel gel. <laughs>
Dondum. Ayaklarım dondu. Dondu. Aa! Aa! Dondu ayaklarım. Anam batıyor.
Nereye gidiyorsun? Ayakların kirleniyor. Burada su temizle bak ben taşın üstünde duruyor.
Anam. Hadi. Anam.